Trafik cezasını altmış saniyeden kısa sürede iptal etmenin sırrını açıklıyorum. Çoğu kişi bunu bilmiyor, o yüzden iyi dinleyin. Ne kadar kolay olduğuna inanamayacaksınız. İlk olarak, telefonunuzu alın ve e-Devlet uygulamasını açın. Sonra UYAP vatandaşı bulun. Dilekçe göndere dokunun. Şimdi, emniyet teşkilatını seçin, fotoğraf veya video gibi kanıtları yükleyin ve açıklamanızı yazın. Eğer masum olduğunuzu gösteren bir şeyiniz varsa, kesinlikle ekleyin. Göndere basın ve genellikle on beş gün içinde bir cevap alırsınız. Eğer hayır derlerse ama siz hala haklı olduğunuza eminseniz, tekrar başvurabilirsiniz. Ben cezamdan bu şekilde kurtuldum, siz de kurtulabilirsiniz. Sorularınız mı var? Yorumlara yazın, yardımcı olayım. Ve daha fazla hızlı ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.